Boye Nevuye Ore Umef Peyrete 1. Kenji'nin herkesi alıp 2-3 yükü zar zor alması. Adam karakteri yükseltmemiş.
Will never love again.
Her şeyden habersizim. Bunlar nereden çıktı? Baba payroluk vakti. Ya. Olmadı ya. Om yapacağın mape. Aa. Şimdi görürsünüz. Hadi videonun şansına adam gibi şey çıksın. Kırıl artık. Mana. Bu kadardır. Bye.